Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Asya kıtasında yer alan ülkelerden biri olan Filipinler hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Filipinlerin ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından sizlere bahsedeceğim. İyi seyirler. Filipinler dünyanın en büyük kıtası olan Asya'da yer alan ülkelerdendir. Konum olarak kıtanın güneydoğusundadır. Tıpkı Japonya gibi çok sayıda adadan oluşan bir adalar ülkesidir. Takım ada ülkesi olduğu için herhangi bir ülke ile kara sınırı yoktur. Ülkenin doğusunda Büyük Okyanus'un bir parçası olan Filipin Denizi vardır. Güneyinde Sulu Deniz ve Celebes Denizi, batısında ve kuzeyinde Güney Çin Denizi bulunur. Filipinlere konum olarak en yakın ülkeler ise kuzeyinde bir ada ülkesi olan Tayvan, güneyinde Endonezya ve batısında Malezya'dır. Tarihte Filipin adaları bin beş yüz elli altıda İspanya'nın hakimiyeti altına girdi. Burası birkaç yüzyıl İspanya'nın kontrolünde kaldıktan sonra bin sekiz yüz doksan sekizde İspanya'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Fakat kısa bir süre sonra bin dokuz yüzlü yılların başlarında Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolüne girdi. İkinci Dünya Savaşı sırasında bir ara Japonya tarafından işgal edildi. bin dokuz yüz kırk altıda ise Filipinler tam bağımsızlığını nihayet kazandı. Ülkenin resmi adı Filipinler Cumhuriyeti'dir. yedi binden fazla adadan oluşan Filipinlerin yüz ölçümü üç yüz bin kilometre karedir. Filipinlerin nüfusu yüz on dört milyon civarındadır ve bu nüfusla dünyanın en kalabalık on ikinci ülkesidir. Sahip olduğu toprakla kıyaslandığında kilometre kareye düşen insan sayısı çok fazladır. Ülkenin kuzeyindeki adalardan birinde deniz kıyısında yer alan Manila, Filipinlerin başkentidir. Manila'nın hemen kuzeyinde bulunan ve Manila'nın bir parçası olan Quezon City, Filipinlerin ilk başkenti ve en büyük şehridir. Filipinlerin iki tane resmi dili vardır. Bu dillerden bir tanesi ülke halkının ulusal dili olan Filipince'dir. Diğeri ise bir zamanlar Amerika'nın kontrolünde olduğu için İngilizce'dir. Filipinler'de bu iki dilin dışında ayrıca çok sayıda tanınan bölgesel dil de vardır. Ülkenin para birimi Filipinler pesosudur. Filipinlerin ekonomisinde tarım en önemli rolü oynar. Sanayi sektöründe elektronik, otomotiv, gıda işleme gibi alanlarda gelişmiştir. Ülke ekonomisinin en büyük kısmını hizmet sektörü oluşturur. Gelin şimdi Asya kıtasında adalardan oluşan Filipinlerin ülke bayrağına ve bu bayrağın anlamına hep birlikte bakalım.
Filipinler bayrağı ilk kez bin sekiz yüz doksan sekizde kabul edildi. Yıllar içerisinde bayrakta ufak değişiklikler olduktan sonra bin dokuz yüz doksan sekizde günümüzdeki haline geldi. Filipinler bayrağı dikdörtgen şeklindedir. Bayrakta kırmızı, beyaz, sarı ve mavi renkleri vardır. Filipinler bayrağında üstteki mavi, alttaki kırmızı olmak üzere iki tane eşit büyüklükte yatay şerit bulunur. Bayrağın göndere çekilen sol kısmında bu iki şeridin üzerinde beyaz üçgen vardır. Bu üçgenin ortasında sekiz köşeli ışık saçan sarı güneş yer alır. Üçgenin kenarlarında ise eşit büyüklükte beş köşeli üç tane sarı yıldız bulunur. Bu üç yıldız Filipinlerin üç ana kara parçası olan Luzon, Visayas ve Mindanao bölgelerini temsil eder. Güneşteki sekiz ışın Filipinlerin sekiz bölgesine atfen yapılmıştır. Bayraktaki mavi renk barışı ve adaleti simgeler. Kırmızı cesareti ve kanı temsil eder. Beyaz ise saflığı ve temizliği ifade eder. Bu videoda Filipinler hakkında öncelikle sizlere genel bilgiler verdim. Ardından Filipinlerin ülke bayrağından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmak isterseniz de yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.